Gülay Güner'le Finans programına hoş geldiniz. Bugün yine bizim çok hem meslek açısından hem karakter ve kişiliği açısından hem eğitimi ve bütün sisteme katkısı açısından çok önemli bir konuğum var. Sevgili Pınar Kitapçı, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Gülay. Çok teşekkürler. Güzel sözlerin için de çok teşekkürler. Çok alçak gönüllüsün.
<laughs> Estağfurullah.
Hepsini ben de aynı şekilde senin için söylerim bu sözlerin.
Çok teşekkür ederim. Biz onunla da aynı masada çalıştığımız için birbirimizi de gayet iyi tanıyoruz ve bunları gerçekten içten gelerek söylüyoruz. Sohbetimize şöyle başlamak istiyorum. Biraz Pınar Kitapçı'yı aslında internette adını yazdığınızda çok rahatlıkla çok çeşitli yönleriyle tanıyacaksınız ama ben kısacık tanıtmak istiyorum. Tabii ki bir koç topluluğunun temsilcileri, üst düzey yöneticilerinden. 92 yılında Tofaş'ta başladın. Otomotiv sektöründe başladığı kariyerine finans sektörüne, benim de içinde yer aldığım sektöre geçerek devam etti ve 95-2009 yılları arasında Koç Finansman AŞ'de çeşitli pozisyonlarda yönetici olarak görev aldın. 2010-2012 yılları arasında Koç Fiyat Kredi Finansman AŞ Genel Müdürlüğü, Yönetim Kurulu üyeliği ve 2013 yılından itibaren de Koç Finansman AŞ Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu üyesi olarak görevine devam ediyorsun.
Hı hı.
Eksik bir şey var mı en azından mesleki açıdan?
Yok, hayır, gayet iyi.
Pınar aynı zamanda banka dışı finansal kuruluşları çatısı altında toplayan Finansal Kurumlar Birliği'nin hem kurucu hem de devamında da yönetim kurulu üyeliğinde sektörü temsilen yer aldı. Şimdi biz Pınar'la niye bir araya geldik? Tabii yine hedefimiz KOBİ'ler ve finansal okuryazarlık. Bu anlamda bankacılığa alternatif finansal ürünleri tanıtmak istiyoruz. Biz bugün finansman şirketlerini ve bunların faaliyetlerinden bahsedeceğiz. Finansman şirketlerinin hizmet verdiği kullanıcılar kimler? Birey olabilir mi? Tüzel kişi olabilir mi? Bize buradan başlayarak hatta hane halklarını da dikkate alıp, ev hanımlarını da dikkate alıp cevap verebilir misin lütfen?
Tabii. Finansman sektörü senin de söylediğin gibi banka dışı finans alanında belli bir uzmanlık etrafında çalışan şirketler, faaliyet gösteren şirketler. Tek işimiz aslında bir mal veya hizmet alımının kredilendirilmesi.
Hı hı.
Eğer ortada bir fatura varsa bir finansman şirketi kredi verebilir. Sadece kredi kuruluşları finansman şirketleri ama bunu şubeler bankalara yakın bir iş olduğu düşünülebilir ama bunu şubeler üzerinden, temsilciler üzerinden değil, ürünün, hizmetin satıldığı yerde yapan şirketler, ekranlar üzerinden tamamen dijital çözümlerle. Dolayısıyla birkaç dakika içinde çok az evrakla, alternatif yöntemlere kıyasla hem KOBİ'ler için hem gerçek işler için aslında tüketiciler için finansman sağlayabilecekleri şirketler. Ne tür şeyler finanse edilebilir diye sorabilirsin. İşte otomotiv başta, taşıt ürünleri başta geliyor yaptığımız finansmanda.
Hı hı.
Ama tabii ki bununla sınırlı değil. Bir beyaz eşyanın finansmanı olabilir, bir cep telefonunun finansmanı olabilir.
Bir e-ticaret sitesinde yapılan alışverişin finansmanı olabilir. Dolayısıyla dediğim gibi bir fatura varsa bir finansman şirketi orada kredi kullandırabilir.
Bu demektir ki kredi talep edenin eline direkt kredi geçmiyor ama alımına finansal olarak aracılık ediliyor anlamında.
Evet. Evet ve de kredi tutarı da kişinin kendisine ödenmiyor. İhtiyaç kredilerinden böyle bir farkı var burada.
Hı hı.
O malı veya hizmeti satan iş yerine ödeniyor direkt.
Hı hı. Ev hanımı, öğrenci gibi kullanım alanları da var mı?
Hı hı.
Onlar da fayda.
Dedim ya, mal ve hizmetin satıldığı yerde finansman, otomotiv örneğini verebilirim. Mesela bir taşıt bayisine gitti birisi ve araç almak istiyor. O aracı kendisine tanıtan ve aslında satışında muhatap olduğu kişi direkt birkaç evrağını alarak bir finansman kredisi başvurusu yapabilir o kişi adına. Yine cevabını o kişiden öğrenir. Yine sözleşmesini o kişinin yanında imzalar. Böyle bir kolay süreci var. Dolayısıyla bir ön koşul yok. Onu söyleyebilirim. Bir kimliği varsa kişinin ve de bir gelir gösterebilirse nasıl geri ödeyeceğine yönelik kredileri herkes kredi kullanabilir bir finansman şirketinden.
Hı hı. Tabii bir kredi mekanizması olduğuna göre. Peki mesela Koç grubunun altında bulunan markaların dışındaki markalarla da sizin şirketiniz kanalıyla bu kredi kullanabilir mi?
Sektörde farklı yapıda şirketler var Gülay. Bir kısmı sadece belli markaların finansmanına odaklanmış şirketler. Hatta o markaların sahibi olduğu şirketler ya da o markaların yabancı ortaklarının. Başka bir grup şirket marka bağımsız istediği yerde iş arayabilen şirketler. Koç Finans o şirketlerden biri.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim bir marka bağımlılığımız yok. Ama taşıt odağında çalışan bir şirket. Sektörümüz şu anda zenginleşiyor. Bundan da çok mutluyuz. Değişik iş alanlarına yönelik finansman sektörleri yeni yeni sektörümüzde aktifleşiyor. Taşıt dışı alanda daha küçük krediler, daha küçük montanlı krediler. Biraz önce bahsettiğim tür dayanıklı ev ürünleri alımları olabilir veya cep telefonu gibi, bilgisayar gibi alımlar olabilir. Veya e-ticaret sitelerinde alışveriş olabilir. Dolayısıyla bu alanlara doğru da genişliyor sektörün kapsama alanı. Ondan da çok mutluyuz tabii.
Yani yine bildiğim kadarıyla Finansal Kurumlar Birliği'nin çatısı altında olduğuna göre BDDK'nın Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun da denetimi altında şirketler.
Evet.
Bu yüzden de tıpkı bankalar gibi bir güven mekanizması burada da söz konusu zaten.
Evet, BDDK'nın tamamen denetiminde şirketler ve aslında bankalar kadar ağır olmasa da birçok düzenlemenin içinde çalışan şirketler. Hatta bir sürü banka dışı finans sektörü gibi iş alanı çok net tanımlanmış ve çerçevesi net çizilmiş bir sektör, finansman sektörü. Dolayısıyla bu çerçeve içinde oldukça güvenilir dediğin gibi, çünkü bir ürünün finansmanı yapılıyorsa o ürünü satan kişiye de o finansman şirketi de güveniyor demektir.
Hı hı.
Dolayısıyla o güven ilişkisi çok net var, haklısın. Önemli bir konu. Gidip bir senetle alacağına örneğin birisi ya da başka bir kendine vadelendirme çözümü arayacağına diyelim.
Yani tabii tabii.
Bir finansman şirketinden kullanmayı aynı basitlikte olduğu için, bir senet basitliğinde olduğu için tercih edebilir.
Evet. Hatta belki maliyetleri bile çok daha ucuz da diyebiliriz, değil mi?
Evet, doğru.
Peki banka kredisine göre farklı yanlarına aslında biraz girdik ama eklemek istediğim bir şey var mı?
Hı hı.
Banka kredilerine göre bir fark var mı finansman şirketlerinde?
Aslında en bence ayrıştırıcı tarafı bir çay içme süresinde kredinin onaylanıp kullanıma hazır hale gelmesi ve de ayrıca bir kişiyle muhatap olmama avantajı. Çünkü herkes büyük şehirlerde veya bankalarla çok haşır neşir hayatlar yaşamıyor Gülay.
Hı hı.
Ama herkesin finans çözümlerine ihtiyacı var. Dolayısıyla bir banka şubesine girmeyi dahi çekinecek veya tercih etmeyecek profilde tüketiciler ve KOBİ'ler de var. Dolayısıyla onlara yönelik, onların finansman ihtiyaçlarına yönelik ürünler sunması da bence bu anlamda basit, sadece alışveriş yaptığı kişiyle muhatap olduğu veya ekranlar üzerinden işlem yaptığı bir finans çözümü bu. Bence o ayrıştırıyor.
Peki araçlardan bahsettin ki zannediyorum bu sektörün önemli bir payını tutuyor galiba araçlar. Burada ikinci el araçlar söz konusu olabiliyor mu?
Tabii ki ikinci el araçlar da sıfır araçlar kadar değil ama sıfır araçlara yakın bir volümde artık ikinci el işi de yapıyor finansman şirketleri.
Hı hı.
Çünkü yine bir ticaret var, yine bir araç işi var orada. Biz de araç işini çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla ikinci el için de kullanılabilir finansman şirketlerinin çözümleri. Bir sürü de daha çok biliyorsun dijital kanallara doğru kaymakta o tarz alışverişler. O dijital kanallarda da finansman çözümleri, bizim şirketimizin finansman çözümlerine ulaşabilirler. KOBİ'lerden bahsettin ama orayı biraz vurgulamakta fayda var belki.
Lütfen.
Koç Finans'ın örneğin kredi portföyünün yarıdan fazlası ticari kredilerden oluşuyor. Aslında sektör tüketici finansmanı diye başladığı için hayatına geçmişte yıllar önce daha çok tüketicilerin finansmanını yapan bir faaliyet alanı var diye düşünülüyor. Ama öyle değil. Aslında daha da çok tüketiciden KOBİ'leri veya ticari işletmeleri fonlayan ve onlara kredi veren şirketler, finansman şirketleri ne olabilir? Bir tek araç alımı da olabilir. Tek tek alımlarda olabilir. Örneğin araçtan yine örnek vereyim. Bir filo kiralama şirketinin kendi filosu için kullanacağı kredi olabilir örneğin. Bir otomotiv bayisinin stoğunun finansmanı için kullanacağı krediler olabilir. Ya da biraz önce söylediğin o satış döngüsü sıfır araçla başlıyor ama ikinci el araçla devam ediyor. Hatta defalarca kez el değiştirmeler var. O ikinci el araç ticaretinde de finansman çözümleri kullanılabilir.
Peki bilinirlik açısından sormak istiyorum.
Hı hı.
Finansal ürünler açısından biliyoruz ki Türkiye'de hem aktif büyüklükler açısından bankacılığın yeri çok etkin. Her ne kadar gelişmiş ülkelerde böyle olmasa da bu tür uzmanlaşmış finans sektörlerinin yeri çok daha geniş dünyada.
Hı hı. Evet.
Ama Türkiye'de hala klasik konvansiyonel bankacılık çok etkin yer alıyor.
Hı hı.
Tanınmışlık, bilinirlik de bu kadar orada yüksek. Finans dediğimiz zaman sizin de içinde bulunduğunuz bu finansman şirketleri sektörünün bir araştırmasını yapıyor musunuz? Bilinirliği nasıl? Hani az önce söyledin, sadece bilenler değil bir de geniş alanlara da yayıldığını, yani Anadolu'ya da yayıldığını düşünüyoruz. Çünkü artık internette elimizin altında.
Burada durumunuz nedir ya da hedeflediğiniz nedir sektör olarak?
Anadolu'dan bahsettin, şunu söylemem lazım. Aslında büyük şehirler dışında daha da çok tercih edilen bir finansman modeli ve örneğin Koç Finans'ı söyleyebilirim yine.
Hı hı.
Bir sürü Anadolu şehrinde yoğun iş yapıyoruz.
Hı hı.
Doğu bölgesi örneğin banka şubelerinin belki de adet olarak daha az oldukları nispeten yerler. Bizim çok fazla müşterimiz var ve de çok da güzel, çok da memnunuz bu müşterilerle çalışmaktan. Önce onu söyleyeyim. Biraz önce bahsettiğim bu şubeler üzerinden veya genel tüketicilere veya KOBİ'lere yönelik gelin kredi alın iletişimi yapmadığı için ve iş modeli ürünün, hizmetin alındığı yerde hazır bulunmak ve de orada işlemi kolaylaştırmak olduğu için sektör kendisini tanıtmayı çok öne almış bir sektör değil. Şimdi biraz önce taşıt için tabii ki sonuçta taşıt almak için illaki ya bir bayiden içeri girer herkes ya da internetten bile bulsa o kişiyle yüz yüze gelir, bir galeride bu işlemi yapar, bir noterde bu işlemi yapar. Dolayısıyla aracılar üzerinden giden bir alışveriş hala taşıt tarafı. Böyle olduğu için de taşıtta o aracın alınacağı yerde ekranların hazır bulunması ve o satıcılarla önceden anlaşmış olmak aslında yeterli finansman için. Ama şimdi iş modeli ve kapsama alanı çeşitleniyor ve genişliyor. İşte e-ticareti örnek verdim biraz önce veya daha küçük montanlı alışverişleri. Buralarda finansman için belki biraz daha görünür olmak gerekebilir. Ama yine sonuçta bir e-ticaret krediyi veya finansmana nerede ihtiyacın olduğunu düşün. Bir e-ticaret sitesinde en sona geldiğinde artık alışverişi tamamlama aşamasında. Orada bir seçenek olarak çıkması yine aslında oldukça yeterli bir erişim kanalı olacak. Yani benim bir kredi ihtiyacım var ve kendi ihtiyaçlarım için kendi istediğim şekilde bu parayı kullanmak istiyorum diyen birine kredi veremiyor zaten sektör. İş tanımı gereği. Biraz önce bahsettim. İhtiyaç kredileri yok çünkü bizim kapsama alanımızda. Kişinin kendisine para ödeyemiyoruz. Öyle olduğu için de işte bu herhangi bir şey için finansmana ihtiyacı olanlara yönelik tanıtım yapma ihtiyacı yok diyebilirim sana. Zamanla ama tanınırlığın, bilinirliğin artacağını düşünüyorum bu iş alanının çeşitlenmesinden dolayı.
Yani sizin biraz daha hedefiniz aslında sektör olarak büyürken satıcılar oluyor anladığım.
Evet, doğru yerde, yani o kişinin bir alışveriş illa şart. İlla bir şey alması gerekiyor kişinin veya KOBİ'nin kredi kullanabilmek için. O alışverişi aldığı yerde hazır olmak. Hatta dünya şimdi şuraya doğru gidiyor. Gömülü finans, embedded finance dedikleri bir kavram var. Merak edenler internetten araştırabilir. Gittikçe daha fazla konuşulmaya başladı. Hatta amaç şu, hiç görünmez olsun finans alışveriş deneyimi içinde. O kadar rahat aksın ki daha ben ürünüme karar verdikten sonra ve checkout'a geldiğimde Kredim de hazır olsun yanında. Sadece bir mesela TC numarası vererek buraya doğru gittiği için yani iyice görünmez olmaya, çünkü kredi kullanma ister istemez bir acı noktası şey için, <laughs> herkes için. Biz ne diyoruz? Yaratıcılık ve inovasyon aslında acı noktalarını çözmekten geçiyor. Neden acı noktası? Çünkü bir sürü evrak normalde getireceğini düşünür birisi. İşte bir kredi, matematiksel işlemlerle muhatap olacağını düşünür. Kendisinin aslında gizli olduğunu düşündüğü şeyleri aslında ortaya çıkarması gereken bir süreç, kredi kullanım süreci.
Hı hı.
İşte burayı olabildiği kadar görünmez yaparak, zaten verilmiş bilgileri tekrar sormayarak, çünkü bazı sofistike alışveriş çeşitlerindeki araç alımı öyle bir alışveriş şekli. Telefonunu zaten vermiş oluyorsun önceden. Hatta TC numaranı vermek zorundasın araç şeyi için.
Bir de kişisel verileri koruma kanunu meselesi var.
Kişisel, aynen öyle. Kişisel verileri korumanı da tabii ki sektörün biraz önce konuştuğumuz gibi düzenlemeler, yoğun düzenlemeler içinde çalışmasından dolayı zaten çok çok dikkatliyiz kişisel verilerin korunması tarafında. Bütün bunların olabildiği kadar müşterinin açısından görünmez ve kolay olduğu, anında krediye ve finansmana ulaşabileceği çözümlere doğru kayıyor sektör.
Zaten bu nümeretik bilgiler VKN ya da TCKN vesaire arka tarafta bir yapay zekayı çalıştırdığı için o sürede hem görünmezliği hem de kısaltıyor süreyi de aynı zamanda çok çabuk cevap alabiliyorsun.
Hı hı. Evet, evet, doğru.
Yani uzun süreler evrak ver, bekle cevabı gelsin gibi çalışmıyor sistem.
Doğru. Evet.
Söylediğin gibi artık aslında dünyanın da gittiği yer öyle. Yani mal, hizmet ve yanında finansmanı olmalı.
Ayrıca bir finans şeyi yok, gündemi olmamalı insanların.
Evet. Evet, evet.
Çünkü amaç o finans, kredi kullanmak değil. Amaç hayalindeki bir şeye ulaşmak.
Hı hı.
Dolayısıyla kredi hakikaten onun ancak tamamlayıcısı olmalı.
Evet. Zaten dünyada da kredi biraz daha büyük krediler, yatırım kredilerine falan dönmüş. Ya bankacılık da oraya gidiyor aslında. Bu tür
Bir de Buy Now Pay Later'lar var biliyorsun.
evet.
Şimdi al sonra öde uygulamaları var. Bir de o tarafa doğru kayıyor. Bir uçtan da o çekiyor. Küçük montanlı alışverişler 2-3 taksitte ödeyebildiğin bir sürü fintech girişimi var, startup var.
Hı hı.
Bu alanda şu anda milyar dolar değerlere ulaşmış şirketler de var.
Tabii tabii. Türkiye'de 200'ün üzerinde fintech şirketi var. Bunların çoğu da bu tür işlemlerle uğraşıyor ve büyüklük olarak da şu an çok daha çabuk büyüyeceğini düşünüyorum ama 14-15 milyar Türk lirasının üzerinde onların büyüklükleri. Bu da bankacılığın içerisinde düşünürsen iyi bir büyüklük yani aslında.
Öyle fintech aslında gelişim çok net bir şey, potansiyel ve gelişim alanı.
Hı hı. Peki yine araçla ilgili bir şey soracağım. Haklı olarak herkesin otomotiv sektörü ve içinde bulunduğumuz konjonktür çok dikkatini çekiyordur.
Tabii.
Bir de malum zaten gündemimizdeydi yeşil enerji. Bu Ukrayna-Rusya savaşı sonrasında enerji maliyetleriyle birlikte birazcık daha gündemimizin içinde yer aldı ve bir yandan da gelen elektrikli araçlar meselesi var.
Hı hı.
Bu konuya bakış açını senin şahsi olarak öğrenmek isterim.
Bu konu otomotiv sektörünün bir gerçeği ve mutlaka şu andan başlayarak çözüm üretmek durumunda oldukları bir gerçek.
Hı hı.
Zaten onu da görüyoruz. Hem bildiğimiz geleneksel markaların Elektrikli çözümleri ne daha çok okuyoruz gittikçe, daha çok görüyoruz elektrikli araç çözümlerini. Hem de aslında yeni çıkan Tesla gibi, hani önceden gelmeyen aslında 10-20 yıllık geçmişi olan veya hiç normalde araç işinde olmayan, işte Google'ı, Apple'ı bile arada bir duyuyoruz değil mi?
Hı hı.
Daha hepsinin somutlaşmış bir şey yok ama sonuçta elektrikli araca ve bu bağlantılı araç esas connected car dedikleri bağlantılı araca doğru yatırımlar artıyor gittikçe. Bu ne demek? Aslında içinde olduğumuz, bulunduğumuz aracın bir veri kaynağına dönüştüğü bir dünya bizi bekliyor. Türkiye için düşünürsek zaten bizim biliyorsun kendi yerli aracımız, ulusal aracımızın tamamen zaten %100 elektrikli diye başladı o proje.
Hı hı.
Hiç şey düşünmediler, içten yanmalı motor versiyonunu. Bizim de tabii ki burada dünyanın gerisinde kalmayıp bu gündemi yakalamaya çalışan bir ülke olmamız lazım. Aksi takdirde işte yatırım Türkiye'nin ekonomisinde de ve ihracatında da otomotiv sektörü ne kadar önemli biliyorsun.
Evet, evet.
Genelde ya şampiyondur ya şampiyonlardan biridir ve ilk 10'da bir sürü otomotiv firması görürsün ihracat listelerinde.
Kesinlikle.
Bir sürü de yatırım yapıyor bu şirketler.
Sizin grupta öyle zaten.
Bizim topluluk da öyle. Ford var, Tofaş var, gurur duyduğumuz bir sürü şirketimiz var.
Hı hı.
Otokar, Türk Traktör. Bu ihracatın ve başarılı performansın devamı için zaten yatırımlarında elektriği de gözeterek yapılması şart ve o yönde de yatırımlarını açıkladı zaten topluluk şirketleri. Öte yandan ülkede yaşanan bir enflasyon var ve alım gücünde bir daralma var. O yüzden bu içten yanmalı motorlar ve ikinci el araçlar özellikle Gülay herkesin daha da fazla gündeminde olacak.
Hı hı.
Önceden sıfır araç, belki de yeni bir araca ulaşabilenler artık ikinci el bir aracı düşünecekler, daha tercih edecekler aile ekonomilerini daha iyi yönetebilmek için. Ya da önceden yeni birkaç yıllık bir ikinci el araç düşünürken şimdi belki de 5 yıllık, 10 yıllık bir araç düşünecekler. O yüzden ikisini beraber gözeten bir şeyimiz var bizim. Bakıyoruz tabii ki elektrikli tarafa da ama içten yanmalı motorlar hala yıllarca hepimizin hayatını kolaylaştırmaya da devam edecek. Orayı da çok ihmal etmemek lazım.
Bir geçiş yaşayacağız aslında yavaş yavaş.
Evet.
Payı değişecek galiba. Belki de bu işte savaş, enerji fiyatlarındaki yükseliş vesaire hızlandıracaktır diye düşünüyorum.
Biraz hızlandırabilir, evet.
Az önce söyledim, bundan biraz bahsetmek istiyorum. Evet, Türkiye'nin ihracat şampiyonu 16 yıldır da bildiğim kadarıyla 500 bin kişiyi istihdam eden bir sektör. Hatta Avrupa Birliği'nde de 4. sırada yer alıyor diye okuyorum. Otomotiv derneklerinin verilerinden. Ciddi bizim ekonomimizin içinde yer alan bir sektör. Siz de onun içinde finans tarafında yer alıyorsunuz. Şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biraz da doğal olarak hemcinslerimle bu programı yapınca orada biraz pozitif ayrımcılık da yapmak istiyorum. Kadınlara ve sektördeki yerlerine dair birkaç küçük dünya tarafından aktarım yapmak istiyorum. Şöyle ki, şimdi mesela Birinci Dünya Savaşı'nda bazı kadınlar var ki otomotiv sektöründe çok önemli buluşlara imza atmışlar.
Bunlardan bir tanesi mesela araç sileceğini geliştirmiş. Bir diğeri mesafeli araç yolculuğunu geliştiren bir ürün yaratmış. Oto ısıtıcılığını geliştirmiş. Otonun kendi içinde kendisini ısıtan bir modeli. Cep telefonları ve internetin gelişmesiyle birlikte içinde Wi-Fi kablosuz hattın çalışmasını sağlamış. Kadınlar bu kadar önemli yer tutuyorlar ama sen de yine sektörünün ve topluluğunun da bir temsilcisi olarak ciddi anlamda hem sosyal alanlarda yer alıyorsun hem de bir takım derneklerinde güçlü kadın sembolleri arasındasın. Bildiğim kadarıyla. Bunlardan bize biraz bahseder misin? En azından bizi izleyen daha genç nesle de bir ışık saçmak açısından diye düşünüyorum.
Türkiye'de kadınların daha fazla yer alması gerektiği ekonomide, iş hayatında artık hani tartışmayacağımız bir gerçek. Bunun için de iyi rol modellerine ihtiyaç var.
Hı hı.
Gülay, senin gibi, bizler gibi.
Estağfurullah.
O yüzden görünür olmayı önemsiyorum.
Evet.
Dolayısıyla o bahsettiğin dernek çalışmalarının bir sebebi de bu. Biz çünkü insan kariyerinin belli bir noktasından sonra artık nasıl verebilirim noktasına geçiyor, nasıl alabilirimden. Çok iyi anlıyorsun ne demek istediğimi. Dolayısıyla biz de artık oraya geçtiğimiz için bu sosyal tarafta da katkı vermenin, iyi önemsemenin hepimiz için bir zorunluluk olduğunu düşünüyorum. Kadınların tabii otomotiv çok kadın ağırlıklı veya kadınların kendine rahat kariyer fırsatları bulabildikleri bir alan değil.
Evet.
Ama Koç topluluğunun örneğin teknolojide kadın sayısını arttırmak için, teknoloji rollerinde kadın sayısını arttırmak için bir projesi var. Öne çıkardığı bir proje. Onun için de Koç Finans'ta. Biz bu konuda şanslı şirketlerden biriyiz. Yarı yarıya zaten şu anda hem yönetim takımlarımızda hem de bütün şirket genelinde kadın çalışan sayısı teknoloji rolleri dahil, Ar-Ge rolleri dahil.
Türkiye genelinde galiba, çok özür dilerim sözünü kestim, 5'te 1 oranında yönetim kadrosundaki kadının sayısı.
Evet öyle. Finans tabii daha şanslı bir sektör bu bakımdan.
Evet, kesinlikle.
Çünkü finansın gerektirdiği yetkinlikler kadınlarda da çok fazla olduğu için rahat yer bulabildiği sektörlerden biri diyebiliriz finans. Ama otomotiv üretim tarafı daha erkek düşünülen sektörler ama öyle değil biliyoruz. İşte gençleri teknolojiye gidecek mesleklere yönlendirerek, onları orada cesaretlendirerek, önlerini açarak ve de örneklerle onları heveslendirerek ve ilham vererek, iyi örneklerle bu alanda çok daha fazla kadının yer almasına çalışmamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Özellikle kız çocuklarının eğitimi, meslek sahibi olması açısından da bir takım bulunduğun yerlerin, senin ve senin gibi yönetici kadrosundaki kadınların onlara çok ciddi ilham kaynağı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden o az önce söylediğin görünür olma, aslında bu bir ego ile ilgili bir şey değil. Görünür oldukça bir tarafta duran, sessiz, sakin duran ışıkları açmış oluyorsun aslında.
Bir yandan da az önce söyledim, bunu ben de çok kullanıyorum.
Doğru.
Belki birlikteyken hiç kullanmadık ama ben de aldım, artık vermem gereken zamandayım. Bu da bir misyon, bir sorumluluk gibi geliyor insana. Bazen karşılık beklemeksizin, hatta özellikle toplumsal alanlarda bir takım şeylere dokunabiliyorsan bunun meyvesini de sadece maddi olarak değil ama manevi olarak da alıyorsun diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Fransızların bir sözü var. Ben de yakın zamanda öğrendim. Diğer kadınlara yardımcı olmayan kadınlar için cehennemde ayrılmış özel bir yer var diye.
<laughs> Harika, bayıldım.
Çok hoşuma gitti bu söz. Kadınların birbirlerini zaten çok desteklemesi gerekiyor ama erkeklersiz olmaz. Çünkü sonuçta şu anda hakim cinsiyet erkekler iş dünyasında daha çok.
Evet.
Dolayısıyla erkeklerin de ki He for She programı mesela Birleşmiş Milletler'in He for She programının Türkiye temsilcisi, lideri Koç.
Ondan bir kısa bahsedebilir misin?
Tabii maksat tam biraz önce söylediğim gibi aslında erkeklersiz bu işin olmayacağı gerçeğinden hareket ederek erkeklerin de kadınların iş dünyasında daha fazla yer alması için çabalaması ve şirketlerin bu konuda taahhütler vermesi ile ilgili bir girişim bu ve Birleşmiş Milletler'in programı.
Hı hı.
Türkiye'de de Koç Holding bunun liderliğini yapıyor. Dolayısıyla çok da inanarak içinde olduğumuz ve taahhütleri imza attığımız, kendimize güvenerek bu taahhütleri gerçekleştirmeye söz verdiğimiz bir program.
Sosyal programlarda neler yaptın? Birkaç da oradan örnek verebilir misin?
Biz şirket olarak organizasyonel dönüşüm, kültürel dönüşüm,
Evet, ondan da bahsetmeni isteyeceğim. Çok kısa zamanımız var ama önemli bir şey o.
evet.
Dijitalle birlikte bir hareket galiba, değil mi?
Hem dijital hem de şimdi dünya öyle hızlı ve öyle teknolojiye dönük dönüşüyor ki eski organizasyon türleriyle de tipleriyle de bu yeni dünyada başarılı olman mümkün değil. Çünkü eskiden ne vardı? Eskiden yöneticiler herkes adına düşünür, karar verirdi. En iyisini onlar bilirdi. Böyle bir organizasyon yapısı vardı. Dolayısıyla böyle kademe kademe kişilerin güçlerinin o kademede ne kadar yukarıda olduğuyla belirlendiği bir ofislerde çok belirgin, işte yöneticilerin odaları olur, kocaman kocaman masaları olur.
Hatta ofislerde de bu çok belli olurdu, değil mi?
Böyle bir organizasyon şeklinden geliyoruz. Ama şimdi yeni dünya artık müşteriye en yakın olanın en iyisini bildiği. Teknolojiyi en iyi takip edenin, dünyanın nereye doğru gittiğini en iyi okuyabilen ve bunu analiz edebilenin söz hakkının daha fazla olması gereken bir dünya. Dolayısıyla organizasyon şekillerinin de buna uyumlanması lazım. Çevik organizasyon dediğimiz, Agile diye de aranabilir belki. Agile Organization dediğimiz organizasyon türünün bizi yeni dünyayı en iyi hazırlayacak organizasyon türü olduğunu düşünenlerdeniz biz de şirket olarak. Ve bütün Koç Finans şu anda böyle biraz önce bahsettiğim hiyerarşik yapılardansa takımlar olarak kendi kararlarını veren ve kendilerini yöneten takımlar olarak organize olmuş bir şirket olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Nitekim bunu biz şu anda ritüeller, takım yapıları, yeni roller anlamında başarmış bir şirketiz. Ama sadece organizasyonu baştan kurmakla da olmuyor. Kültürel olarak da İş yapma şekli olarak, düşünme şekli olarak, karar verme şekli olarak da buna uyumlanmamız lazım. Bunlarla çok meşgul bir şirket Koç Finans. Dünyada da aslında bunu bu kadar yoğun uygulayan, bu kadar yaygın, bütün şirkete yaygın uygulayan çok sayıda şirket yok. Kuruluşlar var. Bunu dert edinmiş ve herkesin daha çevik organizasyonlara doğru dönmesine destek veren kuruluşlar. Onlarla temas halindeyiz. İşte uluslararası konferanslarda da veya Türkiye'de bu konu konuşulduğunda da konuşmacı olarak yer alıp herkese bu konuda da ilham vermeye çalışıyorum. Aslında arkadaşlarım da öyle, diğer arkadaşlarım da bunu yapıyor. Yepyeni roller var, çevik roller, işte koç, çevik koç gibi, Scrum Master gibi, chapter lideri gibi. Bütün bunların hepsini nasıl bir şirket, biraz önce söylediğim gibi müşterisi için en doğru ürün ve hizmetle ortaya çıkma hedefiyle müşterisine en yakın olma ve kararların hızlı bir şekilde müşterinin bir an önce müşterinin önüne bir şey koyup, ürün veya hizmet koyup deneyerek doğrusunu, müşterinin ne istediğini keşfetmeye çalışma gibi prensiplere döndürme çalışma şeklini bu. Dolayısıyla bu aralar o tarz organizasyonlarda fazla yer aldım. Muhtemelen LinkedIn'de onu görmüş olabilirsin.
Hı hı.
O yüzden dikkatini çekti. Dolayısıyla bundan ibaret ve bunun da Türkiye'nin de başarısı için ileride bütün şirketlerin, bütün sektörlerin bu tarz çalışma şekillerine uyumlanması gerektiğine inanıyorum. Bunu yapamayan çünkü bir süre sonra geride kalacak.
Ayakta kalamayacaktır. Zaten 21. yüzyıl artık tamamen müşteri odaklılığa geçmiş durumda. Her ne kadar teknoloji ve dijital olsa da yapmak yetmiyor. Çünkü artık herkes her şeyi yapabilecek konumda oluyor.
Hı hı.
Her şey her yerde açık bir şekilde ilan ediliyor. Bir işin nasıl yapıldığı. Artık herkes yemek yapabiliyor. Herkes aşçı gibi de düşünürsen.
Öyle, doğru.
O yüzden önemli olan müşteriyi bulabilmek ve sürdürülebilir, sürekli bir ilişki sağlayabilmek. Koç topluluğu zaten hemen her konuda Türkiye'nin kıymetli ve önde gelen gruplarından olduğu için diğerlerine bu ya da birçok hareketiyle örnek olacaktır diye düşünüyorum. Senin nezdinde de herkesi kutluyorum bu alanda. Programımızın sonuna geldik Pınar. Eğer finans sektörü ya da finansman ürünüyle ilgili eklemek istediğin bir şey varsa onu alalım kısaca.
Şunu söylemek istiyorum. Otomotiv sektörü başta olmak üzere ürün alımına ve hizmet alımına odaklanıp finansı biraz önce bahsettiğim gibi buna ulaşmadaki en rahat yol olarak konumlayan bir sektör, finans sektörü. Dolayısıyla yaptıkları alışverişlerde, aldıkları hizmetlerde bir finansman çözümü olup olmadığını sorgulamak da bence çok iyi olur müşterilerimiz açısından, herkes açısından zahmetsiz bir şekilde hayallerine ulaşabilmekleri için.
Peki, çok teşekkür ediyorum geldiğin için, konuğum olduğun için ve bizi bilgilendirdiğin ve kendini anlattığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli oldu sohbet. Ben teşekkür ederim.
Senin ve ekip arkadaşlarının yolu açık olsun diyorum. İnşallah hedeflediğiniz gerçeklere en kısa zamanda ulaşırsınız.
Teşekkürler Gülay, sana da programınla. Keyifli, bol yayınlar, güzel yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, Gülay Güner'le Finans programının sonuna geldik. Yine kıymetli bir konuğumuz vardı. Bir sonraki programda görüşene kadar sağlıkla kalın, esen kalın.